Herkese merhaba arkadaşlar. Nana koşarak geldi ve Yaman'a sarıldı. Yaman şok oldu. Yaman Nana'nın kendisine çok aşık olduğunu, bu nedenle Nana'nın gözyaşı döküp acı çektiğini düşünecek. Nana ise Yaman'a bunca zaman katil demişti. Nana Yaman'a bunca zaman haksızlık ettiğini düşünüyor. Nana tüm gerçeği Yaman'a anlatmak istiyor ama Nana konuşmaya korkuyor. Nana Yusuf'tan ayrılmak ve konaktan gitmek zorunda olduğunu düşünüyor. Bu nedenle Yaman'a sarılacak. Nana artık susmamalı. Yaman, Yalçın ve Seher'in gerçek katilinin İdris olduğunu bilmeye herkesten çok hakkı var. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana ve Yaman'ın hem düşmanları hem de acıları ortak. Nana'nın İdris'e ateş ettiği sahneyi gördük. Bu sahne Nana ya da İdris'in rüyası olabilir. Eğer bu sahne gerçek bir sahne ise biri gelecek ve Nana'yı durduracak. Yakında tüm gerçeklerin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Yaman'ın asla kabul edemeyeceği tek şey yalan. Hatta Yusuf'u da bu konuda sık sık uyardığına şahit olduk. Nana, Yaman ve Yusuf'un hayatına bir yalanla girdi. Bu nedenle Yaman'ın Nana'yı kolay kolay affetmeyeceğini düşünüyorum. Bakalım Nana Yaman'a kendisini nasıl affettirecek? Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.